Arkadaşlar merhabalar. Sizler pamukta yapılan şeylerimi sıralayacağım. Pamukta yapılan bitkileri söyleyeceğim. Nasıl yapılıyor? Onları konuşacağız. Önce söyleyeyim şimdi size. Yediğimiz şeylerden mesela fasulyeyi yiyoruz, kuru fasulye biliyorsunuzdur. Nohut yiyoruz. Mercimek çorbasındaki koyduğumuz, yaptığımız turuncu mercimek parçaları, üçünde de pamuğa koyup deney yapabiliyoruz. Ama başka yediğimiz yiyecekler, mantı mesela, mantının tohumuyla bir pamuğa koysak, aynı fasulye, nohut, mercimek gibi deney yapsak o açmaz. Sadece yediğimiz üç şeyden pamuk koyduğumuzda bir bitki çıkar. Mercimek, fasulye ve bir de nohut. Yediğimiz mercimek çorbası, turuncu tanecikleri, nohutun tanecikleri, mercimeğin, yani pardon fasulyenin tanecikleri. Bunları ben sizin için yaptım. Bir haftalık gözlemlemle size göstereceğim örnek olsun diye. Şimdi size göstereceğim. Bu bir fasulye. Bakın böyle bir fasulye size göstereceğim. Normalde bunun üstü açılmaz. Ama ben sizin için üstünü açıyorum.